Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Artık bahçe gününe başlıyorum. Bahçeci oluyorum. Maaşımı da alacağım. Maaşım 1110 1100 200 TL. Bahçe günü part 1'e başlıyoruz. Lan geçelim.
Ne yapacaksın bugün? Ağaç mı budayacaksın?
Pasneyle ağacı keseceğim.
Ağaç budayacaksın. Evet, hadi bakalım başla.
Boş yere. Arkadaşlar çok zor olunca aşağı ve öne, bir de sıkmayı da unutmayın.
Hı. Gücün yetecek mi bakalım?
Yeter.
Arda artık bahçede çalışmaya karar verdi arkadaşlar. Sadece oturmayacak bahçede. İş yapacak artık, çalışacak değil mi? Dedesine yardım ediyor bahçede. Oo.
Çok zor olanı kestim.
Dikkatli ol, tamam mı?
Okey.
<laughs> Arda, bahçe işleri nasıl, zor mu?
Zor ama alışacağız. Benim dedem alıştı.
Evet, bence de bahçe işleri çok zor arkadaşlar ya. Vallahi bu çiftçiler, bahçeyle uğraşanlara Allah yardım etsin. O kadar zor ki anlatamam size.
Allah.
O kadar yorucu bir şey ki. İstersen yardım edebilirim sana. Bu arada elma ağacı. Bakın arkadaşlar, şöyle minik minik elmalar var. Bakın.
Arkadaşlar bunlar 6-7 gün sonra büyüyecek.
Minnacık. Daha bunlar büyüyecekler. Kocaman olacaklar.
Yani 30 gün sonra
Bakın, ay küçücük.
biz o bunları 30 gün sonra yeriz değil mi?
Evet. Daha küçücük elmalar. Maşallah diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için bahçede çalışıyorum.
Evet, Arda sizin için bahçede çalışıyor ve kopardı. <laughs> Ağaçları buduyor. Sizin için. Siz de Arda'ya abone olup destek olun arkadaşlar lütfen.
Oo, bu çok zor. Bunu aramam onları işte. Zaten dedem bunları kopardı birini.
Kopardın mı?
Bunu tek elle koparıyor. Çok kolay zaten.
Onu şu aşağıdan biraz koparman gerekiyor.
Arkadaşlar en başından koparacaksınız. En başından koparmazsanız bu geri uzar.
Ve hiç en başından yapmazsanız uzaya uzaya yapa yapa ömrünüz biter. Yani bu iş bitmez. Ah.
Bir de orayı kopar, tamam. Furkiş sen niye yeleğini çıkardın? Ha? Furkiş de eline elma almış yiyip geziyor anca.
Evet. Tamam değil ki bunların daha çok var.
Furkiş sen niye çalışmıyorsun bakalım bahçede?
O çünkü
He?
şeyde.
Ama çok rüzgar esiyor. Yeleğini niye çıkardın sen, kazağını?
Arkadaşlar böyle tavan var burada.
Ay. Atma onu abine. Yapma tamam.
Aa.
Kavga etmeyin.
<laughs> Nasıl tekme çaktı bana?
Furkan. Bu çocuk çok yaramaz ya. Furkan. Yapma öyle abiye. Tamam.
Ben
Tamam tamam. Ha, Arda böyle ağaçları budayacak işte. Efendim. Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Sen ne yapıyorsun orada bakalım? Buraya gel. <laughs> Eşek seni.
şunu da
Tamam, kapatalım artık.
çok kapatmayalım. Eğlenceli ya, izlesinler bunu. Bitmesini izlemez. Bitmesini istemezler.
İzleyin arkadaşlar.
Kesici Arda burada.
Şunu budaman lazım bak. Şu var ya. Ay pardon. Şunu budaman gerekiyor.
Oh, bu çok zor. Ama kral Arda yapar.
Kral Arda yapar evet. Şöyle tutayım ben. Sen de bunu buda bakalım.
Şu elimizle koparalım mı?
Elimizle gücümüz yetmez ona. Nasıl koparacağız?
Ne?
Ay sen ne getirdin öyle ya? Oyuncak mı buldun kendine? Heh, sen de onlarla oyna. Sebzeleri ezme. Biraz şu tarafa geç bakayım.
Ben mi?
Furkişe dedim. Aa, onu kim yemiş orada öyle ağaçta? Elmayı yemişler. Kuşlar yemiş herhalde.
Hı.
Onu istersen senin gücün yetmiyor. Deden yapsın, tamam mı?
Dedem de tamamdı değil mi?
Burada da ahududular vardı. Onlara bakalım mı ahududulara?
Bakalım.
Hadi arkadaşlar gidelim ahududulara doğru. Ay. Geldik arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Aa, ahududulara bakın arkadaşlar. Ay çok güzel. Şu kırmızı olanlardan alın yiyin, tamam mı?
Anne.
Çok kırmızı olanlardan.
Ama anne ama
Arkadaşlar bu o kadar lezzetli ki anlatamam size.
çok lezzetli ama yıkamadık ki.
Bir şey olmaz ya. Ye gitsin.
Anne.
Hı.
Arkadaşlar siz anneme bakmayın, siz yıkayarak yiyin. Bir şey yıkamazsanız.
Ama bu bizim kendi bahçemiz. İlaç yok, bir şey yok. Tamamen organik. Değil mi? Bakın arkadaşlar ahududulara bakın. Oho harika. Ay keşke bir kap getirseydin, toplardık bunları.
O zaman videoyu durdur anne, getireyim.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Ahududularımızı topluyoruz. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel bir şey bu. Arda da gelsin. Arda da toplasın. Bakın. Geldin mi Arda?
Getirdim arkadaşlar. Hep böyle oluyor yani. İçinden peynir çıkıyor.
<laughs>
Hep küçük şeydi.
Şimdi de ahududu çıkacak. Bak toplayalım şu yerlerde de. Ağaç sarkmış yerlere.
Arkadaşlar bunun dondurma olmadığını nasıl anlayabilirsiniz biliyor musun? Buzluktaysa bir dondurma kabı bulursanız. Aa bu o da buzdur değil mi?
Evet.
Arkadaşlar o çok kötü değil mi ya? Yabancılar da hemen açıyor, dondurma çıkıyor.
<laughs>
Ama Türkler de açıyor, sarma, peynir, yoğurt. Çok değişik şeyler çıkıyor, peynir.
Evet. Hadi toplayalım. Ben tutuyorum. Hadi sen topla.
İçmiş.
Kapağını ver bakayım bana. Hı.
Şu.
Bak şuralarda bir sürü var. Heh, oraları topla önce. Aferin sana, ne güzel topluyorsun.
Başka.
Bak şuralarda dolu.
Gördün mü?
Oha!
Bak şurada da var. Şuralara bak.
Arkadaşlar bir köpek ısırmıştı. İğne yaptılar ama hiç ağlamadım. Köpek ısırınca birazcık ağladım ama.
<laughs> Evet arkadaşlar ya.
Arkadaşlar kolumu küçük köpek ısırdı ama o da kurt köpeği miydi neydi? Kurt köpeği küçük olsa bile acıtıyor değil mi?
Evet. O yüzden köpeklerin yanına yaklaşmayalım.
Evet arkadaşlar ben dinlemedim köpekleri. Anne. Anne.
Efendim annecik.
Arkadaşlar
Ha sen de topla Furkiş. Sen de topla ye.
arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aferin sana.
Ben her köpeğin yanına yaklaşıyorum. Yani hepsini pera gibi seviyorum.
Yaklaşmıştı ama köpek Arda'yı ısırdı. Şimdi Arda aşı vuruluyor.
İki aşım daha var.
Evet.
Anne.
Lütfen siz köpeklerin yanına yaklaşmayın.
Evet arkadaşlar.
Sonuçta hayvandır.
Ne yapacağım?
Gördüğünüz gibi ısırabiliyor yani. Değil mi?
Anne.
Ne anneciğim? Sen mi toplayıp onun içine atacaksın? Hadi topla bakalım.
Arkadaşlar tam 400 oldu. Anne. Anne. Arkadaşlar 1000 olunca
Lütfen abonemiz yükselsin arkadaşlar ya.
çok
Lütfen ya. Bizi bir 1000 abone yapın. Lütfen rica ediyoruz sizden. Sizleri seviyoruz. Biz bunu toplamaya devam edeceğiz.
yeme. Size de bay bay. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Evet, bay bay.
Size buradan diyorum. Arkadaşlar 500'e ulaşacağız. 600, 700, 800.
900 bin. 1500. <laughs>
1500'e plaket geliyor değil mi?
Hayır, 100 bin de geliyor.
Oha 100.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
100 bin çok.
Hoşça kalın.
1000 tane 100 değil mi?
Evet.